Allah razı
İçeriden böyle eşya falan.
Ne varsa yani kül olmuş, hepsi yok.
Normalde kaldığınız yer şurası değil mi abi?
Şurasıydı. Şurası bu bölge böyle.
Geçmiş olsun.
Yani ayaklarda da var şu an. Mecbur al, yani giymişim elbiseleri. Yapacak bir şey yok şu an.
Dedemin ikinci evi değil. Öteki babanız.
Sobayı koydum beş dakika içinde. Dışarıya çıktım. Bir baktım eşim orada mutfakta bir bulaşık yapıyordu. Allah razı olsun e, vesile olanlardan, bir de bu haberleri verenlerden. Bizi görünce çok e, perişan halde halde dedik. Bir tane İstanbul'dan bir hayırsever abimiz çıktı.
İsmini vermedi.
İsmini vermedi. E, evimizi tuttu. altı aylık e, kiramızı verdi. Belediyeden de, de herkesin de Büyükşehir Belediyesi, Antalya Belediyesi'nden bir de bizim e, her, herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, Büyükşehir Belediyemiz Antalya odunumuzu her şeyini. Gerçi insanlık ölmemiş diye biz gördük. Herkes elini bize uzattı. Elinden gelen herkes, bütün kolu komşularımız, herkes evini açtı bana. Gelin kalın, istediğiniz kadar e, canınızı sıkmayın, kendi eviniz gibi görün. Muhtarımız da seferber oldu, Allah razı olsun. O gün akşamı bizi aradı, canınızı sıkmayın, elimden geleni yapacağım sizin için söyledi. Fazla e, arkadaş ortamım yok, yani e, misafirlik şeyi fazla kimsenin evine gidip gelmiyordum ama mahalle olarak herkes beni seviyormuş. Ben onu gördüm. Tanımadığımız kişilerden İstanbul'dan olsun, yurt dışından olsun el uzatanlar oldu, yardımsever olan insanlar, vesile olanlardan Allah razı olsun. Tabii ki siz bu haberleri yayınladınız ki bütün herkese görmelerini ve ihtiyacımız olan her şey olsun, yardımcı olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Bizim ihtiyacımız oldu.
Allah razı olsun. Şu an çoğu eksiğimiz, yani buzdolabımız, çamaşır makinemiz, onlar yok. Yatmak için zaten kanepe olarak ev sahibi kendi evinin eşyaları bunlar.
Kanepe yok.
İstediğiniz kadar üstlerinde kalabilirsiniz. Eşyalarınız geldiği zaman ben kendi eşyalarımı şey yaparım. Yine istiyorsanız kullanmayı bırakırım falan dedi yani, Allah razı olsun.
Allah razı olsun sizden.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederim.